Ormandaki hayvanlar kendilerine ev yapmışlar. Şurada da ne yapacaksın?
Salata.
Bakayım onunla ne yapacaksın? Aslan Hanım.
Hocam.
Kabına koyacağım. Dolacak biraz dolapta.
Hocam tabakları buldum.
Sonra onu çıkartıp şey
Hocam fasulye buldum.
Fasulye, onu fasulye mi yapacaksın? Hemen koş götür evine. Bir dakika, onu ne yapacaksın? Tekrar anlat.
Ben bunu dolabıma koyacağım. Dolabım var, dolabıma koyacağım. Sonra da bu dolunca çıkartıp yiyeceğim.
Oho, çok güzel.
Hocam ben şimdi yumurtalı pide yapacağım. Üstüne de küçük küçük baharatlar atacağım.
Çok güzel. Hadi hemen geçelim bakalım. Gayet.
Son dokunuşlarımı atıyorum.
Son dokunuşları mı yapacaksın?
Yumurtalar da hazır.
Oo, hayvanlar evlerini süsleyip çok güzel hale getiriyorlar.
Yılbaşı yemeği ya bu.
Ne? Ne yemeği?
Yılbaşı yemeği.
Yılbaşı yemeği mi? Gayet güzel. Şimdi şu hanımefendi, hanımefendi. Hey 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 hey. Kedi hanım, kediydiniz değil mi siz?
Evet.
Kedi hanım ne yapıyorsunuz? Onları koparmayın.
Süpürge yapacağım.
Ama süpürge, ama hayır, yerdekilerini onlara zarar vermeyelim. Baksana. Yani yerde bir şeyler çıkar bence.
Yerdekilerden işte bulamıyorum.
Sen çok şey etme.
Ben şuralara falan gideceğim.
Nerelere?
Şuralara.
Tamam, şu ev kiminmiş? Şu evde bir şeyler dönüyor. Oo, kendine neler yapmış öyle, bir şeyler yapmış ama. Ne buldun?
Kapak.
Oo, onu tabak mı yapacaksın? Ne yapacaksın onu?
Kapak.
Tamam. Evet.
Yemeğim hazır.
Yemeğin hazır mı?
Çok güzel oldu. Şuradan da biraz bir şey toplayacağım.